Green, biz yine neden hapse düştük?
Ya çünkü Mine, arkadaşlarımız videolarımızı çok beğenmiş. Bir önceki videomuzu çok sevmişler ve çok fazla like ve yorum atmışlar. Onun için bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Hapisten kaçmak için yeni videomuzu çekiyoruz Mine.
Va, onlar istediği için mi çekiyoruz yani?
Evet, evet tabii ki. Ve bundan sonra da eğer buna da çok fazla like ve yorum gelirse yenisini çekeceğiz Mine.
Olur Green, hatta istedikleri başka bir şey olursa onları da çekelim.
O zaman arkadaşlar bu videoya çok fazla like'ınızı ve yeni yorumlarınızı bekliyoruz. Bundan sonra sizin istediklerinizi daha çok yapmaya çalışacağız. O zaman bu hapisten kaçmaya başlayalım Mine, ne diyorsun?
Hadi gidelim Green buradan.
Şuraya bir bakalım. Minegreen hapishanesi. Mine burası bizim için özel yapıldı işte diyorum ya sana, bak gördün mü?
Wow. Green, burada harita gibi bir şey var, baksana. Bir ev gösteriyor.
Evet, burası galiba çözmemiz gerekenler. Aynen bak burada hapis var. Şimdi buradayız.
Biz burada mıyız?
Nasıl çıkacağız? Biz galiba buradayız. Şimdi nereden başlıyoruz? Buradan başlıyoruz. Burada bir... Mine bu klozete benziyor bak. Tuvalet kağıdı var yanında. Aa bak buradan bahsediyor Mine. Buradan bir şeyler çözeceğiz.
Nasıl? Nereden anladın?
Bak burada klozet var burada yukarıdaki resimde.
Oo.
Aa Mine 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 gel buraya. Delik var burada.
Nerede?
Arkasında delik var.
Ben oturdum. <laughs>
Ya ne yapıyorsun Mine ya? Ya git git ya.
Hadi Green sen de otur.
Yok ben oturmayacağım.
Otur Green, otur. Hadi. Hadi. <laughs> Green, ben bakmayacağım sana, yapabilirsin tuvaletini. <laughs> Yaptın mı?
Tamam <laughs> gel gel yeter artık ya bu kadar.
<laughs> Green çok kötü kokuyor.
Şaklabanlık. Mine şalteri buldum. İlk çıkış yerimize.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya ne gülüyorsun ya? Ya niye gülüyorsun ya?
<laughs> Kötü kokuyor Green.
Ya tamam hadi çıkalım buradan yeter bak. İlk şifremizi çözdük. Hadi gidelim buradan. Çabuk Mine bu ne?
<laughs> Vay. Bu ne? Kılıç. Aa, burada bir şey var. Harita var bak.
Bence bu çok da önemli bir şey değil ya. Buraya benzemiyor çünkü bu haritadaki yerler. Devam edelim Mine gel. Mine orada birisi asılı.
Ne? Nerede? Nerede?
Burada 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 karşıda.
<gasps> Green. Bu ne?
Bu adama ne olmuş?
Green. Nasıl ya?
Burada bir sandık var. Dur Mine. Kitap ve tüy var içerisinde. Şunu okusana Mine bize.
Bu mahkum en azılı suçlu. Tek isteği buradan kaçabilmekti. Koğuşunda çıkış şifresi yazılı. Koğuş numarası cebinde yazıyor.
Nasıl ya bu adam şey miymiş?
Aa,
Kötü birisi miymiş?
Green, ben yine korkuyorum.
Korkma Mine. Bu adam da bizim gibi buradan kaçmaya çalışmış. Biz de onun yerine buradan kaçacağız. Bak cebinde yazıyor zaten. İkinci koğuşmuş bunun yeri. Ya Mine ne yapıyorsun orada ya?
<laughs> Nasıl geldin?
<laughs> Ya orada <laughs> gördüm seni giderken izledim yani.
<laughs>
Çok zor da olmadı.
Of ya.
Bak hadi bizim de sonumuz bu adam gibi olmasın.
İkinci koğuş.
Bak kaçalım buradan Mine çabuk.
Tamam hadi kaçalım.
İkinci koğuşta şifre mi yazıyormuş?
Evet bak burada ikinci koğuş yazıyor.
İkinci koğuş burada. Bak ikincisi burada. Aa, şifre de burada yerde yazıyor Mine.
Nerede?
79 79 yazıyor. Öbür tarafta ne yazıyor? 79 15.
Bakayım. Ben bakacağım. 15. Evet doğru.
79 15. Şöyle girelim yine. 79 15. Çabuk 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 çık çık oradan. Çabuk.
Çıktım. Çıktım.
Burası neresi ya? Aa, yine değişik bir odadayız.
Kapı kapandı.
Mecbur Mine yani.
Bu ne?
Değişik bir odadayız Mine. Burada galiba
Green burada bulutlar falan var.
ya bizim kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar Mine. Buradan çıkmamız lazım. Burası çok değişik bir yer. Ama kapı kapalı.
Bir Green burası dışarıya benziyor.
Burası dışarıya benziyor ama bence dışarısı değil Mine. Burası bizi kandırılmak için yapılmış bir yer. Çabuk buradan çıkmamız lazım.
Evet değil. Bak ben buraya çık. <laughs> Evet değil bak buraya çıkabiliyorum.
<laughs>
Buluta çıkılır mı hiç?
Bulutlar üstündesin Mine şu an. Ne söylemek istiyorsun bize?
Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum.
It's me, Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Ay çiçek buldum. Çiçek.
Mine çiçekler işimize yaramaz şimdi ya. Şu yukarılara falan baksana.
Şalter.
Bir de şu suların altında da bir şey yok.
Ya bulutların üstündeyse?
Sanmıyorum. Bulutların üstünde sandık mandık bir şey var mı?
Bakayım. Aa, yok.
Zaten çıkılmıyor galiba ya. Şöyle bir...
<clears throat>
Ne yapıyorsun orada? Orada bir şey var mı? Aa, orada sandık var Mine.
Neredeyim? Ben neredeyim?
Sen bulmuşsun.
Aa, buldum. Green yanlışlıkla düştüm.
Çık oradan boğulacaksın. Çık oradan boğulacaksın.
Çıkamıyorum. Green nasıl çıkacağım?
Çık oradan boğulacaksın çabuk.
Nasıl çıkacağım Green? <laughs>
Yüzmeyi bilmiyor musun? Ah tamam, çıktın Mine.
Green çıktım. Aa burada su varmış.
<laughs> Su var Mine yani, sen görmedin mi onu ya?
Aa sen al.
Yanlışlıkla da olsa buldun ha.
<laughs> Çok korktum Green.
Tamam. Ver kitabı da gel, korkma korkma.
Aa,
Sana yüzmeyi öğreteceğim Mine.
ben evet az önce yüzemedim Green. Neden bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hadi çıkalım Mine buradan ya.
Hadi ama ben buldum.
Aa, Mine burada.
Oo.
Mine burada gene kaçmaya çalışanlar var galiba ya.
Green sence kaçmamalı mıyız acaba?
Ya bence kaçmalıyız. Kaçamazsak galiba başımıza bunlar gelecek.
Green hadi koş o zaman.
Koş da orası kapalı. Burada değişik odalar var gene.
Aa, burada bir şey yazıyor. Gardiyanlara görünme. Ama burası kapalı.
Burası kapalı Mine. Buradan çıkmak için galiba. Bak burada bir kablo gidiyor.
Aa, burada odalar var.
Dur dur Mine.
Aa,
Burada kablo var. Kablo gidiyor bak. Kablo bu odaya gidiyor.
evet. Burada oda var.
Aa, bu odada değişik değişik butonlar var.
Aa, nasıl gireceğiz?
Buraya giremiyoruz. Gel bak burada bir oda daha var galiba. Bunlar birbirine bağlantılı da burada değişik bir şey var ya. Bu ne?
Nasıl gireceğiz Green?
Ya bilmiyorum ki, bak burada değişik değişik. Allah, çıkabiliyoruz. Yo, çıkamıyoruz. Bu ne? Aa Mine, bu sandıkmış.
Nerede?
Bu sandıkmış ya. Burada değişik mor bir tane siyah vardı ya.
Aa, evet, evet. Aldım.
Yay ve ok var. Tamam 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 gel. Ne yapacağımızı biliyorsun değil mi?
Aldım. Hayır.
<laughs>
Nasıl hayır ya?
Ne yapacağız?
Bak buradaki butonlara sıkacağız. Hadi bir tane sen dene, bir tane de ben deneyeceğim.
Aa, o.
Ya yapamıyorsun.
Sıkamadım.
Yapamıyorsun Mine.
Sıktım. Sıktım. Aa,
Yapamıyorsun, yapamıyorsun. Ben deneyeceğim, ben deneyeceğim. Sıra bende.
dene. Ben de deneyeceğim işte. Aa, buraya.
Mine ben de yapamadım ya. Bir tane daha dener misin ya? Senin şansın gene iyidir bence.
Ya Green ya bilmiyorsun işte, yine yanlış bir şey diyorsun bana. Bence burada öyle bir şey yok. Attım.
Bence var ya. Kapı açılmış ki Mine ya. <laughs> Allah'ım sabahtan beri ok atıyorsun orada ya.
Oo, Green biz hiç kapıya bakmadık.
<laughs> Hiç kapıya bakmadık ki orada, sadece sıktık.
<laughs> Yazıyor ki gardiyanlara görünme. Nerede?
Gardiyanlara görünmeme. E ne yapacağız?
Burada iksir var.
Aa bana da pembe var. İki tane eksi var. Pembeyi sen al.
Değişelim mi? Evet ben ondan istiyorum.
<laughs> Sen pembeyi seviyorsun çünkü.
<laughs> Lık lık lık. Lık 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 lık.
İçiyorum bunu.
Ne oldu şimdi? Ne oldu Green? Hiçbir şey olmadı.
Yo oldu işte ya Mine, baksana kendine göremiyor musun?
Oh. Oh sen olmuşsun Green.
E sen de olmuş. Aa.
Ben de mi olmuşum?
Mine şeffaf olmuşuz. Tamam tamam Mine, görünmeyeceğiz gardiyanlara galiba bu şekilde.
Vay. Hadi bunun süresi geçmeden gidelim o zaman.
Çabuk, doğru diyorsun Mine ve senin galiba bir saçın gözüküyor ama ya Mine ya. Neyse yapacak bir şey yok.
Nasıl? Ya saçımı çekerse görüp de? Hı?
<laughs> Senin saçından ben çekeceğim şimdi bak, hadi kaçıp gidelim buradan.
Ha, ha.
Koş. Gardiyanlar nerede?
Neredesin? Neredesin?
Beni göremiyor musun?
Neredesin? Ha, buradaymışsın.
Biz görünmez olduğumuz için birbirimizi görebiliyoruz Mine.
<laughs> Oo. Green hadi gidelim ya.
Hadi gidelim de gardiyanlar nerede Mine? Bunlar mı gardiyan?
Bilmem ki. Bu ne? Bal kabaklı surat var.
Hadi gidelim gidelim, koş koş, boş ver.
Ay, ay Green. Green.
Çok dar burası bak.
Neredesin? Ha.
Sakın peşimden ayrılma. Gelme buraya, buraya gelme, burası boş. Gel.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Şuradan gidelim. Burası da boş ya. Bu ne ya? Mine her yol kapalı ya. Dümdüz gideceğim valla.
Green.
Ne oldu?
Wow.
Ak.
Ne? Ne oldu?
Yukarıda gardiyan, yukarıda gardiyan.
Oh, hani?
Silahın ucu gözüküyor.
Nerede? Evet, gördüm.
Kulenin tepesinde. Sessiz ol. Ya burada da çıkış yok.
Green.
Gel buraya, gel gel, orada çıkış yok.
Green, artık doğru yere götür beni.
Ben de bilmiyorum.
Sen nasıl bir abisin ya? <laughs>
Ya baksana labirentlerde gerçekten çok kötüyüm Mine ya. Ha buldum buldum, çıkışı buldum.
Ben de bulamamışım.
Mine. Gel burada burada.
Green. <laughs>
Sen ne? Aa, sandık var burada Mine. Görmedin mi sandığı?
Nerede? Aa, ne var?
Aldım. Al bak.
Neydi içindeki?
Attım sana attım.
Ne? Aa, şalter.
Evet buradan çıkış biletimiz galiba.
Helal be Green sana.
<laughs> Sana da helal. Mine sessiz ol bak, gardiyan burada gözüküyor gerçekten ha. Koy şaltere, çabuk çıkalım. Yavaş yavaş görünmezliğimiz bitiyor Mine.
Aa, evet. Bu ne? Basayım mı?
Yanlış koydun. Yanlış koydun.
Örümcek var.
Yanlış koydun. Buraya koyacaksın.
<laughs>
Çabuk çabuk çabuk.
Green burada örümcek butonu var bak.
Ya bırak örümceği seni de şimdi gel buraya.
Ama bak bir bak çok tatlı. Hop.
Ya çabuk kaç buradan kaç.
<laughs>
Gel buraya. Kapat şu kapıyı da.
Green görünmezliğimiz gidiyor.
Allah'ım yarabbim ya. Evet Mine tekrardan baksana. Senin de üstün geldi, benim de üstüm geldi.
<laughs> Tekrardan görünür olduk Green.
<laughs> Tekrardan aynen görünür olduk. Burada ne var?
Wow, burada bir şeyler var bak, oyun konsolu.
Oyun mu oynayacağız burada?
<laughs> Çok güzel.
Ne yapacağız? Ya bunlar çalışmıyor.
Aa, kaçmayalım diye bize oyun koymuşlar. Hadi Green kanmayalım bunlara.
Vallahi Mine sana helal olsun. Ben şimdi oynayacaktım vallahi oyunlara kanıp.
<laughs> İşte iyi ki ben varım Green. Yoksa ne yapacaktın? Green bu sefer ben buldum vallahi, bak burada kablolar var. Bunları birleştireceğiz bence.
Neyle birleştireceğiz? Yayla mı?
Bilmiyorum. <laughs>
Bu odada bir şey olması lazım Mine. Bizim bulmamız gereken.
Olabilir.
Burada tuhaf bir... Tavana baksana, tuhaf bir şey var.
Ay o ne öyle?
Aa, bunların içinde bir şey var galiba. Hayır ya. Hayır Mine, bunların içinde yok ya.
Aa burada sandık var.
Nerede?
Burada.
Aa aynen orada.
Ben nereye çıktım Green?
<laughs> Mine salıncağın tepesine çıktı.
<laughs>
<laughs> Tipe bak.
Green yetişemiyorum ki. Ben kısayım Green ya.
Sen in ya, ben yetişeceğim. Çık oradan.
Gel.
<laughs> Allah'ım ya.
Vay. <laughs>
Yetişiyor. Aa yetiştim. Aldım Mine.
Ne var içinde?
Kablo bağlayıcı var.
Oo, ben buldum yine.
Bu tehlikeli görevi sana vermeyeceğim Mine. Kabloları ben bağlayacağım.
E bir zahmet Green.
<laughs>
Artık bir işe yara. Tüm gün ben buldum her şeyi.
Ya gene Mine kendine arkadaşlar böyle. Neyse ya, bir şey söylemeyeceğim. Bir şey söylemeyeceğim Mine ya.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Hadi Green hadi. Hadi yap.
Evet, bu buraya, şu şuraya.
Abicim.
Bak buraya güzel yakıştı ha.
Aa, Cypher.
Ya bu buraya, şu şuraya.
<laughs>
<laughs> Yeşil buraya. <laughs> Bak buraya iyi oldu.
Burada.
Ne oldu?
Bu arada burada Ramazan davulu geçiyor. <laughs>
<laughs> Bir şey olmaz.
Neyse kesersin burayı.
Bak buraya güzel oldu. Heh. <laughs> Devam ediyorum değil mi böyle? Arkadaşlar kabloları da hızlıca bağladım. Ve ne oldu? Ya Mine bir şey... Mine?
Ne?
Mine? Ya Mine!
Ne? Merhaba.
<laughs> Sen gene salıncağa mı çıktın?
Evet ben bir salıncak buldum. Nasıl bilmeyeyim ki? Çok güzel.
Ya in artık oradan, gideceğiz bak. Vallahi seni oyalamak için yapmışlar, sen kanıyorsun. Ben gidiyorum.
Aa doğru Green. Ben demiştim oyalanmayalım diye. Ben oyalanıyorum. Bu ne?
Bak bak ya Mine ya. Bak gene kaçmaya çalışan insanlar. Kaç buradan. Kapı açılmış, gördün değil mi sen?
Evet.
Gel bakalım. Bu ne ya?
Bu. Ay gözüm acıdı Green, bu ne böyle?
Şurayı kapatalım, gelmesinler.
A 8 eşittir 5 mi? O ne demek?
Burada garip bir şifreyle beraberiz Mine. Burada kaç tane kapı var? Bunlar kapı mı? Ha bunlar şifre Mine ya, ne kapısı? Bunlar değişik bir şifre.
Ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Abi şey söyleyeceğim. Ya bu kolay.
Efendim?
Kolay ki burası. Burayı ben çözeceğim Mine. Sen her şeyi çözemezsin işte.
Aa, peki çöz bakalım. Ama ben bu arada çözebilirdim. Sadece bir şey de yapıp mutlu ol diye sana bırakıyorum. <laughs>
It's me, Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Kardeşlik görevi. <laughs> Hadi Green çöz bakalım. No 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 don't. Avoçodoala walaisi mine.
<laughs>
Walaisi tuarçi.
Tamam tamam. <laughs> Tamam bir şey anlamadım ama tamam yani tamam kabul ediyorum.
<laughs>
Mine burada ne diyor biliyor musun? Yani burada ilk rakam var galiba. İkinci rakam var.
Biliyorum.
Üçüncü rakam var. Hepsini sırayla yazacağız. Sen gel buraya şifrenin başına, hızlı olmamız lazım. Ben sana teker teker söyleyeceğim. Sen de kapıyı açacağım, bize hızlıca çıkacağız buradan, tamam mı? Hazır mısın?
Tamam. Evet.
O zaman söylüyorum. Birinci rakam 4.
4.
İkinci rakam 3.
9.
Ya Mine çabuk bak.
<laughs>
Eski şaka yapma. Üçüncü rakam 4.
Tamam 9 yazdım.
Dördüncü rakam 8.
8.
Beşinci rakam 8.
8.
Altıncı rakam 1.
1.
Yedinci rakam 9.
9.
Sekizincisi de 5.
5. 11. Ne oldu?
Sen yazmadın mı?
Yazdım.
<laughs> 4, 3, 4, 8, 8, 1, 9, 5.
5. Hadi hadi hadi.
Kaç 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 kaç.
Hadi gel.
Aa, tamam çıktık Mine ya.
Aa, hemen neden kapanıyor bu?
Vallahi orası da kapandı.
Aa, yine peynirler. Doğru lavdan geçemezsen erimiş peynir.
Aa aynen bak burada da.
Aa, burada peynir yazıyor.
Evet erimiş peyniri deneyeceğiz işte.
Bence doğru lav. Bak bu daha çok parlıyor. Bence bu.
Bence bu aynen bu bence erimiş peynir ya. Bu bize zarar vermez gibi geliyor.
Bilmiyorum Green.
Tamam ben deneyeceğim bu sefer.
Aa, Green, Green.
Abi bir şey olmuyor. Hayır canım gitmiyor Mine. Erimiş peynir galiba bu. Geçsene bu tarafa.
Ne oluyor Green? Bu ne? Bu ne? Green bu ne?
Çabuk çık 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 buradan, çık buradan.
Bu ne Green, bu ne?
Tamam geçtin işte.
Aa, vay.
Bu sefer de galiba burası. Allah burası değil, burası değil, burası değil. Yanıyorum, üfle üfle söndür.
Burası. Aa, aa, ben de yandım.
Üfle Mine. Ha söndüm.
Üf, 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 üf.
Tamam tamam tamam.
Sen de beni üfle.
Ay.
Green beni üfle. Üf, üf. Iy. Green ağzın kokuyor.
<laughs>
<laughs>
Ya yürü git Mine ya.
Green ağzın peynir kokuyor. <laughs> Green, ben hala yanıyorum. <laughs> Bak.
Mine hiç oyalanma.
<laughs>
Buradan kaçıp çıkmamız lazım vallahi. Bak bence doğru olan bu.
Bence bu.
Hayır hayır girme oraya.
Hayır. Hayır.
Mine bak bu taraftan geçeceğiz.
Bu akıyor.
Burası akıyor. Yanlış tarafa gitme bak. Beni takip et bundan sonra.
Aa.
Gel bak doğru olanı buldum ben.
Bu.
Ah tamam geçtik. Mine bak.
Teşekkürler Green. Az önce kızarmış mine oldum.
Bu sefer sence. <laughs> Kızarmış peynirli Mine.
<laughs> Evet.
Bu sefer doğru olanı sen bulabilir misin?
Farkı ne Green?
Hangisi eriyorsa bence o. Demin çünkü ikisinde de aynı şeyi yaptık.
Aa, o zaman bu.
O zaman bu. Hadi gidelim.
Evet. Daha önce söyleseydin ya Green. Bak bu eriyor.
Daha önce fark ettik zaten.
Yok, ben etmedim.
Bak hızlı hızlı gidiyor. Hemen çözdün ya Mine. Helal olsun sana yani.
Bu akıyor. Oh.
Emin misin? Bak beni kandırma ha.
Ben geçtim. Hoşça kal, ben gittim bile. Green.
Gitme.
Green.
Aa, Mine neredesin?
Oo. Green ben. Ben gittim Green.
Aa ben de geldim.
Burada bir şey var. Kızıl taş.
Ne var? Hepsini sen aldın ya. Burada, aa burada da varmış. Tamam. Bu ne? Ne yapacağız bununla?
Bilmem. Kalp yapalım mı Green? Kalp.
<laughs>
Ya da yapmayalım, gel. Aa, burada şey var bence. Squid Game'deki gibi düşen şeyler var mı? Acaba mı?
Aa yanlış şeyi, doğru şeyi bulacağız.
Bakayım.
Doğru neyi? <laughs>
Doğru şey nedir?
Doğru gideceğimiz yeri. Aa bak buldum, bak bir tanesini buldum. Böyle atınca.
Tamam.
Abi bak bir dakika. Aa bak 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 yine çözdüm ben. Bunu atıyorsun düşmüyor. Bunu atıyorsun düşüyor. Tamam böyle çözeceğiz.
Aa, 1, 2, 3, 4. Tamam, düşmedi. Aa! Green. Green, yanlış çözmüşsün.
<laughs>
İmdat.
Ya sen yanlış yaptın yine ya.
İmdat.
Gel buraya.
Green, ben yüzerek gidiyorum.
Burada sarmaşık var.
Green, ben yüzerek <laughs> gidiyorum.
Bence yüzerek bir yere varamazsın. Çünkü orada çıkış yok.
Meşaleler düşmüş, toplayayım mı? <laughs>
Bir sürü meşalemiz var. Bence gerek yok. İlkini bulduk Mine zaten. Bak benim çözdüğüm şeyi sen anlamadın bence. Bak böyle atacaksın. Koymayacaksın. Bak gördün mü? Buradan düşmedi.
Aa, şimdi anladım. Tamam. Tamam Green.
Umarım anlamışsındır ya.
Anladım Green. Buradan düşüyor. Buradan. Buradan düşmüyor galiba bence. Aa.
<laughs> Mine.
Ne?
Bak yanlış yapıyorsun. Bak buraya zıplayacaksın. Aa <laughs> beni boostladın ha. Helal olsun.
O la a a.
<laughs>
Ben seni takip edeceğim. Oh. Oh be.
Ya beni önden gönderiyorsun yine bak. Seni var ya. Neyse.
Hadi Green.
Aa buradan düşmüyor. Aa buradan tamam. Burası. <laughs> Sen ben arkamdan gelirken bile düşüyorsun ya.
<laughs> Şş, Green, bunu gösterme onlara, tamam mı?
<laughs>
İzleyicilere.
Tamam.
Ben havalıymışım gibi göster, tamam mı? Ay, sonra neredendi? <laughs> Buradan mı? Buradan değil. Buradan değil. Green nereden?
Bak senin için böyle meşale koyuyorum ben, tamam mı? Sen koyma. Ben senin için meşale koyacağım.
Oley.
Burası. Burası.
<clears throat> Green.
Ben seni kadar <laughs> beceriksizini görmedim ya ama.
<laughs>
<laughs> Yeter artık.
Green bu tarafa mı gidiyorduk?
Ya. <laughs> Mine.
Ne?
Bak beni.
<laughs>
Artık beni kızdırıyorsun artık. Gel şuraya.
Geldim Green.
Bir dakika. Heh, tamam. Tamam kızmıyorum ya.
Geldim Green.
Kızmıyorum seni.
Ya Green.
Böyle küçük şakalar, espriler olabilir Mine ya. Niye bu kadar kızıyorsun? Sen de ben sabahtan beri şakalar yapıyorsun.
Bekle sen göreceksin.
<laughs> Yaklaşma bana.
Fu.
Gel şuraya artık ya.
Green abi.
Gel şuraya.
Geldim. Aa.
Mine ne yaptık? Ne oldu? Aa Mine.
Kaçtım.
Portal var burada.
Kurtulun. Vay bakayım.
Aa buradan da geçiyor bak. Bak aşağıya gidiyor, aşağıya gidiyor.
<laughs>
Mine güveniyor musun bana?
Hayır.
Niye?
<laughs> Çünkü az önce bana vurup aşağı attın.
Bir şey olmaz ama ben sana şaka yaptım. Küçük zararsız şakalar yaptım.
Ben de sana.
<laughs> Evet işte sen de bana yaptın o zaman. Seni aşağıya gönderiyorum Mine.
Ha, hayır Green, Green ben seni göndereceğim.
Portaldan geç. Portaldan geç.
Green ben seni göndereceğim.
Portaldan geç.
Green git. Git hadi git. Git.
Tamam gidiyorum gidiyorum. Ben kendim gireyim. Aa!
Aa, Green.
Çık. Çık lan düş aşağıya.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mine neredesin? Gel yanıma.
Buradayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vurma Mine ya, Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Gördüğünüz gibi kaçtık arkadaşlar, hapishaneden kurtulduk. Siz de dediğimiz gibi bu tür videoların devamı için ne yapacaksınız?
Evet. Green abime diyeceksiniz ki Mine'ye daha iyi davran.
Hayır, like da atacaksın ama like da atacaksınız.
Bir de diyeceksiniz ki Mine çok akıllı. <laughs> Arkadaşlar sonunda kaçtık. Beğendiniz mi videomuzu? Eğer beğendiyseniz lütfen yorum yapıp like atmayı unutmayın. Ve daha çok böyle videolar için bize yazın ki biz de yapalım. <laughs>
Mine tutuklusun, aşağıya atla, portaldan gideceksin. Sana ne diyorum Mine, aşağı ineceksin.
Tamam.
Gidelim hadi.
Wow!